Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binası hangi ilimizdedir?
Ankara.
Allah'tan ilk binası falan öyle bir şeyler çıkmadı. <laughs> Ankara'da tabii TB.
Meclis Ankara. Ankara.
Türkiye Büyük Millet Meclisi binası.
Ankara.
Ya bir dakika şimdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi binası.
Cevabınızı verdikten sonra sizlere ayıracağız ve büyük düello başlayacak.
Bak lütfen.
Türkiye Büyük Millet Meclisi binası Ankara'da.
Tamam, TBMM.
Yani bütün bu tür yani Bakanlıklar hepsi Ankara'da.
bakanlıklar, her şey Ankara. Resmi her şey.
Buyurun cevabınızı alayım.
Cevabımız
İyi düşünün.
Türkiye Büyük Millet Meclisi binası.
Bir dakika düşünelim, daha saniyemiz var. Bak bir dakika lütfen.
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Şimdi Başbakanlık orada, Genelkurmay orada, alayı orada.
Yo, Ankara'ya. Hepsi Ankara'da. İstanbul'da nerede Türkiye Büyük Millet Meclisi? Yok, Ankara'da.
Ya Başbakanımız İstanbul'dan herhangi başbakanlıktan yapmıyor. Burada parti şeyiyle, parti şeyinden yapıyor.
Ankara. Millet Meclisi ya, Meclis Ankara'da.
Meclis tabii hükümetin olduğu yer. Meclisi binası Ankara.
Ankara son kararım benim.
Bakın, emin olmadan cevap vermeyin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binası.
Son şansınız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi. Meclis ya, Ankara nerede olacak İstanbul?
Yanlış cevap verirseniz eleneceksiniz.
Ay, el birlikte eğleniriz sonuçta.
Yardım isteyelim mi sizden?
<laughs> Ne yapayım, buraya kadar geldik 15 soru.
Aynen öyle değil mi? Biz zaten hani aynen yok bak benim artık güvensizlik yok.
<laughs> Zaten yine bir güvensizlik var.
15'i soruyu bildik. Biz bir kere tarihe geçtik burada. Milat 15'i gören yok.
Tamam, 15'i de bildik. Bu 15. soru da doğru cevabımız Ankara.
Doğru, Ankara.
Şimdi bu para bölünmeyecek mi?
Para da arttı. Biz düelloya gideceğiz. Sen oraya gidip basarsan bastığın kadarını alırsın. Basmazsan gelirsen yarı yarıya. Artık karar senin. Ben sana bırakıyorum. Ve
Büyük düelloya giden olmadı mı hiç Tamer Bey? Ya ilk kez biz mi gideceğiz?
Cevabınızı alabilir miyim?
Ankara cevabım.
cevabımız Ankara.
Ankara.
Bu kadar emin olmadan mı cevap verdiniz?
Ya Ankara yani meclis.
Biz size Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binası hangi ilimizdedir diye sorduk. Siz Ankara cevabını verdiniz. Doğru cevap Ankara.
Lütfen sen ona paraya bak şimdi.
Ama güvenecek misin?
Parayı aç bak.
Alırım dışarıda.
Bak.
Beni bir daha da göremez.
Bu sorudan 10.000 lira kazandınız.
Lütfen yeter. Bize de yeter. İkimize de yeter.
Nasıl?
Toplam ödülünüz 72.000 lira oldu.
Düello'da bilir miyiz soruyu? Güveneceğim ama bak.
Ya lütfen deme.
Çok ciddiyim.
Yeminle.
Basmayacağım.
Kur'an çarpsın ben de basacağım. Bak yeminle.
Yemin ederim bak. En azından yarışmak bizim.